Herkese selam. Bugün Türkiye ile Hindistan'a bir savaş senaryosu yapmadık. Müttefikler var olacak. Ayrıca nükleer bombalar da kabul edecektir. İyi seyirler. Hadi şimdi World Map'e girelim. Şimdi Türkiye'nin yer alacak ülke petrolün gözünde olduğu için Gabon, Cezayir ve Nijerya ve Ukrayna, Almanya, İtalya, Fransa ve Birleşik Krallık, İsrail ve Ürdün katılır. Ürdün ve Amerika katıldı. Hindistan ise çok gerileyeceği Pakistan, Bangladeş, Bhutan, Nepal, Çin, Rusya ve Kuzey Kore ve Güney Kore ve Kuzey Kore'dir. Şimdi bir savaş senaryosuna bakarsak toplam 100 popülasyonlar, askeri uygun olan insan popülasyonları, tanklar, çoğalma insanları, ürünler ve kategori ürünleri. Savaşa bakarsak ilk önce Türkiye savaş gemilerini yollayınca Cezayir Afrika kıtasında İspanya'nın yanına girdi. Sonra doğruca hemen hızlıca Sri Lanka'ya gidiyor ve sonra Hindistan'a ulaşıp tankları bombalıyor ve Pakistan'ı ilerleyip Türkiye son bir ülkeyi patlattırdığı için Türkiye Rusya'yı da öldürdü. Ve bu durumu galibiyet Türkiye kazandı.